Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte Wesker'da sadece M2, yani sadece özellikle oynayacağız. M1 atmam yasak. Evet, şu an RPD geldi. Yani az çok teklerimiz mevcut map'te ama sevmem yani. Oo, birini gördüm orada. Biri daha koşuyor. Evet, şu an M1 atmamak için zor tuttum kendimi. Burada normalde bedava hasar verebilirdim çocuğa ama özellikle oynadığımız için şu anda sadece kandırmaya çalışacağız bunu burada. Ama elimde özellik var dostum, atlaman lazım oradan. Evet, bir dakika. Üzerime koştuğunu gördüm de. Orada haktik denemek istemiştim de. İlkini kaçırdım. Olabilir. Şu an chase niye başlamadı? Neyse, bunu kıralım hemen. Biraz bir tık zor olabilir. RPD gelmesi kötü oldu. Çünkü evet, gene aynı şey oldu ya, dalga. Neyse. Bu çocuğu salacağım burada. Main'e gitmem lazım. Main'deki jeneratörler biterse sıkıntı. Evet, burayı yapmıyorlar. Main'deki jeneratörü korumam lazım olabildiğince. Evet, burayı yapıyorlarmış. Şimdi çocuğu buradan kovalayacağım. Gerçi buraya gitmesi daha sorun ama. Neyse, dur bakalım. Evet, oraya gidiyor. Oy, oy. Aa, birini daha gördüm. Aynı çocuğu gördük, güzel. Bu çocuk da obsessed değil mi bu çocuk? Evet. Bu çocuğun perk'ü veya şey olabilir. Objekti olabilir. Evet. Bu paletleri de böyle yemezsin ya. Bir iki tur atar insan. Yani güzel ama 3 tane güzel palet aldık aslında ya. Bu çocuktan bu paleti de alabilirim belki. Eh be. Bir salise falan da erken atsam özelliği tutarmışım. Ben bu çocuğu da gördüm ya. Ne oluyor şu an? Yani güzel. Burada wall riding'de tuttum. Güzel oldu. Ben bunu burada hızlıca düşürüp aslında oradaki main gen'e şey yapmak istiyorum ama okey. Burada bekleyeceğim. Burada rebound atarak çok kolay düşürebilirim bence. Bir deneyeceğiz bakalım. Özelliği bekliyorum. Aynen öyle, tamam, güzel. Paleti de aldık. Güzel burası. Burası güzel oldu.
7 minutes is all I can spare.
Şimdi bu çocuğu buraya asalım. Hemen main'e gidip pop artı Call of Brine atacağım. İlk hukuk bayağı geç aldım. Yani belli yani Wesker MMR'ı. Çünkü bu çocuk o iki gen bitti aynı anda. Olabilir. Onlar da beni görüyor gerçi. Okey. Bu çocuğa burada gideyim ya. İki gen bittiği için bence başka progress yoktur diye düşünüyorum. Evet. Çocuk heal'landı. Niye? Neyse. Vuralım. Şey mi geldi lan acaba? Solda görmedim ama Xbox tek iyi olabilir M1 ama yani atamayacaktım zaten sonuç olarak. Burada aynen öyle. Sola veya sağa kaçınabilirdim. İkinci özelliği biraz bekleterek attım o yüzden. Evet. Bunlar da yasak. Bunlara da tamam. Maalesef.
Şuraya. Heh. Bunlar sayılır arkadaşlar artık yani, o kadar da değil. <laughs> Kullanayım yani. Sadece yaralamam yasak. Ah mesela burada neyse bunu buna vursam aynen tamam, daha iyi oldu bu arada. M1 atıp hook trade almaktan.
I'll see you dead.
Şimdi aşağı atladı. Şuradan ben önüne çıkmaya çalışacağım buraya gelirse. Oo, gelmez mi? Gel bakalım. Sen off the record'un varsa da yedik onu. Decisive'in yoksa hemen ikinci asışını geçirdim seni de. Yokmuş, tamam. Güzel. Burada bir tık tünelde oynadık. Lazım çünkü şu an. Bayağı yani iki can bitirdiler. Artı olarak hızlandırıyorlar hala. Şuradaki çocuğu kovalamayacağım. Çünkü bir tane daha çocuk vardı bence. Ya burada bekliyor ya da şuradaki hook'a gelecek. Aynen de öyle yapmış. Buradaki bu çocuğu kovalayacağım ben. Buradaki paleti verdi. Tamam, güzel. Bayağı bir god palet aldık ya. Veya güçlü bir palet diyelim. Evet, buradaki spotta oynarsa burada da bir rebound'um var. Oo, garip. Adam demek ki üstüme koştu orada. Normalde sekip vurmaya çalışacaktım. Adam üstüme koşmuş orada. Okey. Tamam, güzel. Önüne çıktık burada.
Playtime is over.
Ortalarda beklemesi lazım. Hata yaptı. Tamam, güzel. Üst üste bayağı hook aldık. Oyunu biraz yavaşlattık. Bunu ilk defa asıyorum sanırım. Aynen. No Way Out'u da evet, Helio Express geldi ama benim işime yaramayacak ya. Görevim de orada çıktı ama neyse. Almayalım görev şu an. Gerek yok. Aha, oradaki jeneratörü patlatması iyi oldu. Oraya şimdi bir pop atacağım. Bir can sıfırlanmış zaten can. Yapamamış hiç herhalde. Okey, ben şuradaki çocuğa koşacağım. Bu çocuğun dead hook'u çünkü. Bu çocuğu gidelim. Bu çocuğu öldürelim hemen. Oyundan çıkartalım. Yani buradan bir tık mesafe açtı sadece. Özellikle kapatacağım şimdi o mesafeyi de. Aynen. Bu palette oynayamaz. Bu palet riskli. Üst tarafa çıkacak. Sağ tarafa çık değil sanki. Aynen değil. Güzel. Evet. Buradan bir yere kaçamazsın dostum. Aynen öyle. Okey, gel bakalım. Heykelli odada oynarsa hem rebound'um var hem haktekim var. Hallederiz orada bir şeyler. De burada oynamıyor sanırım. Balansı mı var senin? Evet. Niye atlasın ki? Yoksa. Evet, buradaki paletleri almıştık, tamam, okey. 3 can kala bir tane adamı çıkardık oyundan. Rahatız yani artık. Birkaç kişiyi de astım bir de. Güzel.
See the dawn.
Bakalım şöyle. Buradakini yapıyorlar. Tamam. Burayı patlatacağım hemen. Yani adamlar oynayabildiği için fazla hareket yapamıyorum. Çünkü hani pre drop atarak oynadılar hep bütün paletleri yani. Buradaki paletleri falan nasıl yediğini gördünüz adamın.
Ha, buraya mı koştun? Önüme koştun ama.
Do you actually think you could defeat?
Neyse. Palet kalmadı ki, hepsi fake palet ya şu an. Güzel. Yani buradaki palet var. Bunu daha devirdi gitti yani. Yani adam yaptırtmıyor yani bana hareket. Ondan dolayı yani böyle geçiyor maçlar. Çok nadir hani şey oluyor.
Is that all you have?
Çok fazla hareket yapabildiğim bir maç oluyor. Onun arasında kliplerini alıyorum. Okey. Şurada skill check şey oldu. Call of Brine'dan. Bir daha geldi zaten. Evet. Burada yaralamayacağım bir dakika. Çünkü yaralarsam gelip bitirebilir. Bir kapatacağım buraya. Okey. Burada kaçmaya oynadılar. Okey. Sen git hook al. Ben burada bu nasıl bir spot? Böyle bir spot olamaz. Bir buradaki palet duruyor sanırım. Evet.
Are you trying to make me angry?
Nasıl hitbox'ım yetmedi özelliği anlamadım. Ama bak. Şöyle şeyler yapmayın ya. Ne yaptığını anlayamadım. Çünkü şuradaki palete de koşabilirdi. Orada biraz bekledim yoksa hani bir daha orada dursaydı aktaki yapıştırıyordum orada. Buraya da pilo drop atacaksın. Değil mi? Atmadın, tamam güzel. İki tane rebound yaptırdılar Allah'a şükür yani. İki tane rebound çıkardık. Otur bakalım. Yani map bir tık enti oldu ya. Sadece özellik için ama kazandık ya gene. Sorun yok. Evet. Burayı gene bitirtmedik ha. Valla. Dokunsa bitecek büyük ihtimal. Ben buraya gene Pop Call of Brine attım. Çok güzel ya bu iki perk. Çok güzel yani. Add-onlarımı da değiştim. Önceki Wesker videosundan. Çünkü bayağıdır Unicorn ve hani Unicorn önemli değil de yumurtasız oynadığım için okey. Ben burada gelmeyeceğim. Bu çocuğa gideceğim o zaman direkt. Çünkü hem yaralı hem de şu an Hook'a doğru gidiyor. Ve bu çocuğun artık oyuna gelip bir şeyler yapması lazım. Okey. Yani burada oradan kayarım dedim. Ama takıldı çar. Neyse. Fake atmış gibi olduk ya. Yani şuradan şu şekilde kayarım dedim ama olmadı. Ent oldu. Ve bu çocuk hook'a geliyor olabilir. Ben bir hook'a bakacağım. Gelmiyorsa direkt main'e gidelim. Hiç bekleyelim.
Evet, şu an gelmiyor gibi. Okey, ben main'e gidiyorum o zaman. Okey. Çocuk öldü zaten. Ya şu kısımda çıkıyor hiç. Ya burada çıkıyor. Ya bu kısımda ya da şu kısımda çıkabiliyor. İlk olarak bir şurada bekleyelim de. Şurada çıkarsa zaten görürüz. Şurada çıkarsa sesini duyarım. Çıkmadı, okey. Demek ki şurada çıktı. Yok, burada da çıkmamış. Allah Allah. Bahçede çıkmış olabilir. Eğer çocuk bahçedeyse buldu. Arka bahçeye bakacağım diyecektim. Solda sesini duydum. Burada çıkmış. Güzel. Şimdi bir tane kapı arka bahçede, öbür kapı da o kapı. Neyse, No Way Out'um var zaten. Çocuk kapıya dokundu gibi haberimiz olacak. Ya ben bu kapının buradayım zaten. Yani biz şöyle şu merdivenden çıkalım. Kontrol de edebiliriz yani kapıları. Ama No Way Out'um var dediğim gibi. Okey, dokundu gibi gideceğim ya. Aa, bağırdı zaten, yerini ifşa etti. Perk'ü varmış. Neyse gelsin bakalım. Son chase'imizi atalım onunla. Aa, burada kayamadık. Aa, aslında buradaki palet benim işime gelir lan. Dur bakalım. Bir hareket yapmayı deneyeceğim. Yok. Kayamıyorum. Sandalyeye çarpıyor şar. Kaydetmiyor. Okey. Gene M1 atmam yasak. Evet, burada uğraşacağız ya bu çocukla biraz. Şöyle genişten denedim. Okey. Şöyle devireceksin. Ama o stun değildi ya.
You're merely postponing the inevitable.
Neyse okey. Daha No Way Out'a dokunmadı bile yani kapıya. Medkit'i var elinde. Anahtarı da yok. Yani koşturuyoruz öyle. Evet. Çeviremedim mouse'u. Okey, burada M1 atmayacağım. Çünkü challenge'ımız öyle yani. Yapacak bir şey yok. M1 kullanmadım zaten maçta. Bir maç daha atarız. Kısa sürdü zaten. Pek de kısa sürmedi de. Bir maç daha atalım yani. Tam hazzımı alamadım. Bir maç daha attık. 4 kill'imizi aldık burada. Güzel. Yani sanırım hiç M1 atmadım ya. Evet. Eğer attıysam yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Burada like de atmayı da unutmayın ya. İzliyorsanız hani bir like tuşuna basın. Okey. Maçımız bitti. Hemen perklerine falan bakalım milletin. Sonra next game'e geçelim. Evet. Skin perkleri varmış. Litleri varmış. İşte ne bir off the record falan. Güzel perkleri varmış ya. GG de yazalım. Adam da yazdı. Hadi bakalım. Next game'e geçelim. Evet, geçtik ikinci maçımıza. Şimdi bu sefer biraz farklı bir perkler girdim. Totem build ile oynuyordum ben bir ara. O şekilde yaptım. Add-on'larım gene aynı. Bakalım. Totemleri şıp diye kırarlarsa <laughs> add-onsuz kalacağız ama öyle bir sorunumuz var. Add-onsuz ne ya? Perksüz kalacağız. Öyle bir problemimiz var. Aa, yapacak bir şey yok diyelim. Yani totem build'ini bunu bilerek giriyoruz. Ha, burada biri varmış. Ama nereye gitmiş? Burada bir yerde.
Nereye gitti lan bu? Adam kaybolmuş. Neyse. Totem sesi duydum. Yani işin gücün yok. Oyun yeni başladı. Totemi sen nasıl buldun ya? Oy, güzel bir Sky Wesker geldi. Tam Sky Wesker'da sayılmazdı ama olsun. Evet, bu kısımda fake palet oluşturdu. Çok güçlü şu fake palet olayı ya. Evet, burada. Evet, şuraya takılıyorum. Gidemedi tekim. Kırdı gene bir totem. Ne gitti? Ruin'im gitmiş. Allah kahretsin ya. Neyse. Ruin'siz oynarız. Okey. Burada dileneceğim, özelliğimi bekliyorum. Rebound atacağım şu paletten. Evet, okey. Ben kaybettim adam nereye gitti diye.
7 minutes is all I can spare.
Okey, attık rebound'umuzu. Yani şu ana kadar ilk maçtan beri tek rebound yapabildim valla. Yapacak bir şey yok. O şeyim de mi gitti? Evet. Yapmayın ya totem build'i, gerek yok. <laughs> Yani şu an sadece trilim yaşıyor galiba bu o da. Yani işlemini kaybettiler. Vakit kaybettiler diyecektim. Gen de yaptılar. Hiç worth olmadı bizim için vallahi bura. Çünkü hiç yaşayan bir totemim yok. Okey, çek paletini verdi bize böyle. Bu maçı kaybetmiş olabiliriz. Çünkü genleri koruyacak bir şeyim de yok. Bir ruinim vardı, onu da kırdılar. Al siz, al sana totem build'i diyebileceğinizi duyabiliyorum şu an. Okey, tutamadık burada. Ya map de çok büyük ya. Hiç sevmiyorum şu map'te oynamayı valla. Burada M1 vurabilirim normalde ama işte. Sadece özellik dediğimiz için şu an özellikle kovalamaya çalışıyorum. Ve özellikle bu palette yakalamamın imkanı yok. Yani var aslında da. Yani çünkü özelliği kaçırabilirim ya. Okey, gel. Ah be, şuraya fırlatabilsem çok iyi olurdu. Ben çünkü map'in içerisine koşacak yere. Evet, bu palette oynuyoruz gene. Oynamıyoruz. Daha kötü bir yere gittik. Allah kahretsin ya. Vallahi map büyük enti oldu ya. İki maçtır map büyük enti oluyor. Okey, burada tuttuk. Tamam. Üstüne sandık açıyor. Evet, davetiyem gene yok. Abi şu davetiyeler otomatik olarak gelse ya ya. Almaya çok üşeniyorum. Bak mesela önünde davetiye var ama ya bu çocuk çok kaçacak. Gene kaçtı gene. Okey. Üstteki atladı lan salak. Gel bakalım. Üstteki atlayanla oynayalım diyecektim. Almayacağım lan sen görev. Bir yer alırım. Kalacak büyük ihtimal o görev öyle. Hadi ya, chase'e girmeden attık gene 5 tur anasını satayım. Sevmiyorum şunu.
Okey.
I expect.
İçeri dönse dönerdi bu arada. Burada evet paleti var. Mesela bak şu an totemim yaşıyor olsa mesela bu paleti kullanamayacaktı. O ne oluyor? Ama adama da geldi işte ya. Ne oldu? Bak ya. Şöyle spot salmayın artık. Vallahi sinirim bozuluyor.
I'll see you dead.
Çıkartamıyorum ki bir şey yani. Böyle yani. Spot salarlarsa da özellikle şey yapıyoruz. Bu arada maç net tünel atacağız. Şu an yapacak bir şeyimiz yok. Yani bu Ada çoktan çekildiği gibi gideceğim tünellemeye onu. Umarım decisive falan bir şey yoktur. Evet. Trelimi de kırdılar. Hani onca şey yetmiyormuş gibi. Trelim de kırıldı. Yani okey, ben seni burada kovalamayacağım. Bu jeni bir tek eritmek istiyorum. Gözüm hook'ta çünkü şu an. Çekildiği gibi hook'a gideceğim. Özelliğimi bekledim ya. Okey, şöyle bir flick atalım o zaman sana. Madem bir hit yemek istiyorsun burada. Git abi. Ben de işim yok. Ben direkt hook'a döneceğim burada. Okey. Umarım Ada'nın bir decisive'i ne bileyim. O bir şey yoktur yani. Uğraşamam yani off the record'uyla falan. Ya dardı yok çünkü ikinci attığımda yani sanki ağlamıyor ya. Ha yo, güzel.
Playtime's over.
Decisive yoksa öldü burada. Yokmuş, güzel. Bunu yapmak zorundaydım. Çünkü bütün bu build'imi yediler yani anında. Şu an sadece 120 palet kırabiliyorum.
You will not live to see the dawn.
<laughs> Güzel. Yani bu şekilde yüksek MMR'ları yapacak bir şey yok. Okey, burada yine flick atacağım diyecektim. Aa, güzel. Evet. Yani attı bir daha oluşturdu. Ben anlamıyorum. Ben birini astığım takdirde timing yani cooldown'a giriyor. Ve bir daha asamıyorum. Gönderemiyorum yani. Sana burada M1'i vurdum da. İşte. Neyse. Asalım seni buraya. Buraya da hemen bir kick daha atalım. Yani çok da gerek yok atlama açıkçası ama. Şurada bir çizik daha var lan. Evet. Buraya yoka gelmişti ama okey. Burada proxy yapacağız biraz. Okey.
Is that all you have?
Şu anda burada itiniye. Okey, burada gene orada şeyini mi gördüm? Evet. Burada şu an Hook'un barını eriteceğim ya sadece. Çok uzaklaşamam şu an map'ten. Balansı yokmuş. Niye öyle bir şey yaptı? Arkadaşını Hook'a çekmek için olabilir. Şu an kim o? Mac. Mac geliyor olabilir Hook'a. Aynen de geliyorum zaten. Okey. Aynen öyle, güzel.
Do you actually think you could
Panik yaptı. Bunu burada hemen önümdeki hook'a asacağım. Paletten geçeceğim, risk alacağım. Ha, şeyin gelmiş bir de ama. O çocuğu ikiye geçirebilsem çok iyi olurdu ya. Neyse. Güzel proxy yaptık ya. Vakit kazandık. Kaybettirdik en azından. Kim o?
Hook'tan çekilen çocuk sanırım buraya koşan. Oo, bu bayağı gitmiş ya. Ne oluyor? Öbür çocuk da şey bastı orada, sprey bastı ama öbür çocuğa gidiyorum. Öbür çocuğun yaralı, buraya gelmez bence. Gerçi öbür sprey basan çocuk da yaralıymış ki. Okey. Okey. Burada hemen düşürdük bunu, güzel oldu. İşte öbür çocuğun öbür kalması lazım. Onların resetlenmesi lazım falan fistan. Ben bir de şöyle map'in ortalarına asacağım bu çocuğu gene. Okey, bu gen hala eriyor. Tamam. Bu maçta kazandık gibi ya. Totem build'ini niye oynamadığımı anladım. Çocuk main'de şu an. Bu main'de kovalamak istemiyorum aslında ya. Güçlü çünkü biraz. Şöyle buradan önüne çıksak. Evet, yaptık onu. Okey, bunu yerde bırakacağım, hook'a döneceğim. Yani asmayacağım bu çocuğu. Şu an hook'ta bekliyorum. Gel, spreylendi. Şu an yaralı. Yani gelirse kaybettim maçı. Şu an bir dakika, şu an şey camp sayı olabilir. Neyse ya, alırsa da alsın. Oynarız, sorun yok. Bunu alayım asayım ben. Evet. Şurada en yakın şuraymış, yapacak bir şey yok. Davetiye almadığımdan işte sorun oluyor. Asalım bunu buraya. Gelmedin mi sen bu hook'a? Abo. Büyük hata. Gösterdim bile, güzel. Artık aldık burada 4 kill'imizi. Burada oynayacağım mı yani? Güzel. Volt atmasa yemez bu arada iti. Volt attığı için çar yumruk vurdu otomatik. Bak burada kıracağım bunu. Açabileceği bir yer olmasın. Abi niye kaymıyorum ya buralarda? Garip. Bu map'i de sevmiyorum yani. Sevmediğim map'ler üst üste geliyor ya. Bir de bu maçtan önce biraz ısınayım diye bir maç daha girdim. Ay. Ente oldum. Önüne esmek çıkabilir bu arada şu an. Sıkıntı. Hatta şura şey baraka. Biraz bu yanda bırakacağım çocuğu. Evet, arkamda açıldı yani. Dediğim gibi açılması. Adresi de var. Adresi yokmuş lan. Yapacak bir şey yok. Şöyle atalım senin bir moremizi atalım. Geç bakalım.
Öbür maçtaki çocuğu atamadık çünkü Mori'yi. Son ana kadar dilendiği için sırtımı aldım. Sırtımda öldü sonra çocuk oldu. Güzel. Fena olmayan maçlarda. Yani bir trick falan yapamadık çünkü adamlar oyunu biliyordu yani. Bir de map'ler enti geldi biraz. Ama onun dışında güzeldi. Hemen bakalım milletin perklerine vesaire. Sprint burst falan gelmişler. Evet, bayağı adept yapan var. Yani fazla tryhard değillerdi ama. GG'mizi yazalım. Evet. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Hoşçakalın. Sağlıkla kalın.